Balık külbastı yapıyoruz efendim. Balık külbastı 3 adet orta boy patates, 300 gram balık, yarım paket krema, 2 yemek kaşığı kaparimiz var, 2 diş sarımsağımız var, 50 gram kaşar peyniri rendemiz var, 1 adet domates ve 2 adet biberimiz olacak.
Evet. Patates kullanıyoruz. Evet. Evet.
Evet şefim.
Ben bunları çocukların da yiyebilecek şekilde kibrit çöpü şeklinde doğruyorum.
Oh, oradaki biberleri. Hı hı.
Sonra bunları kızartma başlayacağız.
Hı hı. Evet. Bence şunu da alıyorum. Şefim siz ne yapıyorsunuz?
Ben şu anda kibrit çöpü şeklinde patateslerimi hazırlıyorum.
Hı hı.
Bunu külbastının altında kullanacağım.
Evet. Hı hı.
Tavada kızarttığım balıklarımızı da bunların üzerine düzeyip en son şekilde fırına vereceğiz.
Hı hı. Çok güzel. Ben de bir bakayım. Şekeri tam olmuş mu muhallebinin? Ay çok güzel maaş olmuş. Çok öyle şekerli değil. Damağı böyle çok yakmıyor. Güzel. Evet. Fıstığımızı da aldık mı? Tamamdır Serpil'cim.
Geldim patron.
11 dakikamız var, biraz hızlanın diyorlardı yukarıdan. Şef yeter patates diyorlar.
Evet.
Ne yapacak o kadar patatesi diyorlar.
Tamamdır.
Yeter.
Tamamdır o zaman. Hemen kızartmaya alıyoruz bunu. İki tava alıyoruz.
Evet.
Şeyimiz pişti. Karideslerimiz pişti.
Karideslerimiz okey.
Evet şef. Hemen altını açtım.
Evet.
Size yağ getireyim.
Evet. Biraz yağ alıyoruz. Diğer tavamızı da alıyoruz.
Diğer tavamız.
Geldim şef.
Evet. İşte geldik, buradayız. İki tavamızın da altını açtık şu an itibariyle.
Hemen Serpil Hanım şunun
Serpil'cim yağ getirdi, birazcık koyuyor.
hemen bunun da
Bu yeter mi şef?
Yeter.
evet. Biraz daha alabiliriz.
Çok lezzetli bir balık külbastı yapıyoruz efendim. Gördüğünüz üzere ne yaptık? İnce ince balığımızı kıymıştık zaten, önden hazırlamıştık. Hafif tuzluyor.
Az bir tuz veriyoruz
Evet. Az bir tuz karışımı gezdirdik ve ısıtmış olduğumuz tavamızın içerisine şöyle ince ince fileto şeklinde bırakıyoruz.
tavamıza.
Patatesleri bir yandan kızartmaya başlayacağız. Yağımız ısınır ısınmaz. Ben rezene roka salatasının malzemelerini de getireyim. Onu da ben doğrayayım, şefime yardım edeyim.
Tamam olur.
Hı hı. Bir tahta.
Dur ben sana başka şey vereceğim Nermin.
Evet, sosumuz için patatesimiz pişirken sosumuz için krema ve kapari kullanıyorum ve tuz kullanıyorum.
Sosumuz için krema ve kapari. Tamam, hadi bakalım hemen son dakikalar artık efendim.
Evet.
Programın sonuna 3 dakika kaldı. Hemen onu kaba yerleştirelim, fırına verelim şefim.
Evet.
Onu gösterelim ekran başınızdaki. Böyle bakın hafiften kızarttığımız kibrit çöpü patateslerimizi böyle fırın kabımızın içerisine zemine alıyoruz.
Evet.
Burada yağ, krema ve kapariden güzel bir sos yapıyoruz. Üzerine en son herhalde kaşar peynir rendesi yapacağız.
Evet.
Süper. Hemen onu da yapalım şefim. Şöyle bunu alayım kenara.
Az tuzumu kullanıyorum.
Evet, az tuz ekleyelim şefim.
Biraz da kapari kullanıyorum.
Kaparimizi koyduk. Hem lezzet verecek hem de görüntüsü çok güzel oluyor kaparinin. Unumuz var.
Az bir şey de un kullanıyorum. Çok az kıvamı.
Evet, biraz kıvamı bağlaması adına unumuzu kullanıyoruz. Ondan sonra güzel bir sos elde ettik. Bu sosu da patateslerin üzerine mi, tavukların üzerine mi?
Evet.
Balıkların.
Balıklarımızın üzerine hemen şunları şu şekilde hemen servisimize başlıyoruz.
Hay benim bu tavuk bugün gene. Ne kadar balığı, tavuğu sevdiğimi biliyorsunuz. Evet, bakın şöyle bir tabak yapıyoruz aslında. Hazır bir tabak çıkartıyorsunuz. Külbastı oluyor bu efendim. Balık külbastı. Krema da hazır.
Krema da hazır.
Onun da altını kapatıp
Şunun altını kapatıyoruz. Ve sosumuzu gezdiriyoruz üstünde.
sosu üstüne şefim veriyor. Vallahi dakikalarla yarıştık. Gerçekten efsane bir menü çıkardık.
Evet.
Ben şefimi alkışlıyorum.
Ben teşekkür ederim.
Elinize sağlık. Gerçekten. Teşekkür ederiz rejimiz. Güzel oldu. Hemen fırına verelim şef.
Hemen verdik.
Hemen onu da fırına gönderiyoruz. Ve muhteşem bir külbastı yapmış olduk efendim. Külbastıya yakın girmek istiyorum. Malum armut tatlısı yaptık. Armut tatlısının şerbetiyle de çok lezzetli, pratik bir muhallebi yaptık.
Güzeldi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.